Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Pantene markasının 2 adet üründen bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Instagram'da saçlarımı paylaştıktan sonra birçok soru oluştu. Ben de bunlara bir açıklık getirmek istedim. Öncelikle biliyorsunuz ki benim saçlarım kıvırcık ve uzun uzun bir saç. Bazen şekillendirmekte gerçekten çok güçlük çekiyorum ve bu sırada bana Pantene çok yardımcı oluyor. Biliyorsunuz Pantene'in ürünlerini çok seviyorum. Özellikle durulanmayan saç bakım ürünlerini böyle saç şekillendiricilerini vesaire çok güzel buluyorum. Bence siz de bakabilirsiniz. Öncelikle saçlarımı yıkadıktan sonra Pantene markasının belirgin bukleleri tercih ediyorum, bu görmüş olduğunuzu. Daha sonrasında ellerimi alarak saçlarıma uygulama yapıyorum. Saçlarıma uyguladığım zaman saçlarımın ucundaki o kırık görüntüyü veya yıpranmış görüntüyü onarıyor. Ayrıca saçlarımın verdiğim şekilde uzun süre kalmasını sağlıyor. Biliyorsunuz ilk videomda buna aitti. Eğer isterseniz kanaldan izleyebilirsiniz ondan. Eğer istersem o gün biraz da saç yağından kullanıyorum. Ben sırasını çok şey yapmıyorum aslında. Hani ilk önce onu kullanıyorum, bunu kullanıyorum gibi yapmıyorum. Bazen tek başına kullanıyorum ikisini de. Bazen ayrı ayrı kullanıyorum. Siz de saç ihtiyacınıza göre bunları yapabilirsiniz. Ben bu iki üründen çok memnunum. Zaten Instagram'dan beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Sürekli de bu ürünlerden bahsediyorum. Bence siz de kullanabilirsiniz. Bu ürün kıvırcık saçlar için, hani eğer saçlarınıza maşa yapıyorsanız tabii ki de bunu kullanabilirsiniz. Ama bu ürün bütün saç tipleri için uygun. Eğer sizin saç ihtiyacınıza göre farklı çeşitleri de var. Bakabilirsiniz. Ben bu ürünlerden çok memnunum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.